ÖZALP Yatırım Danışmanlık'tan hepinize merhabalar. Ee, arkamda görmüş olduğunuz on altı bin dört yüz metrekare bir tarlanın tanıtımı için buradayız. Balıkesir Gönen Keçeler Mahallesi'ndeyiz sevgili dostlarım. Ee, üfül üfül esen çok güzel bir noktada, hakim bir noktada. Arkamda Tütüncü Köyü manzaralı harika bir tarlayı tanıtıyorum. Burada görmüş olduğunuz e, resmi kadastral yolumuz. Biz binek aracımızla içine kadar girebiliyoruz. E, yaz kış ulaşımı olan bir yer. E, drone'dan zaten yerin konumunu, durumunu, her şeyi görmüş olacaksınız. Evet sevgili dostlarım, on altı bin dört yüz metrekare doğal bir şekilde sınırları belli. E, meşe ağaçlarıyla çevrilmiş çok güzel bir noktada. Burada ekim dikim yapabiliriz. Hayvancılık yapabiliriz. Toprak yapısı yapacağımız e, işin niteliğine, ekime, dikime, e, her şeye çok uygun. Makinalı tarıma öncelikle çok uygun. Ben e, karşımda ayakta durduğumda çok güzel bir tütüncü manzarası görüyorum sevgili dostlarım. Tütüncü köyümüz e, eski bir belediyelik. Keçelerle Tütüncü arasında kalan bir yer. Hakim bir noktadayız. Bağlı bulunduğu Keçeler köyüne yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıktayız. E, Gönen merkeze yaklaşık sekiz buçuk kilometre uzaklıkta. Resmi kadastral yola cephesi olan e, çok güzel üfül üfül esen bir tarlanın tanıtımını yapıyorum. Çeşitli meyve ağaçlarıyla burada tek tip bir meyve ektiğimizde size burada güzel müstakil bir yaşam sunabiliriz. Kocaman bir bahçeniz olur, uğraşırsınız. Elektriğimiz maalesef yok. Böyle bir yapı yapacaksak, hayvancılık yapacak isek biraz pahalı olabilir ama kesinlikle güneş enerjisiyle burada bütün her şeyimizi çözebiliriz. Sondaj yaptığımız takdirde burada su çıkabileceğini köylülerden biliyoruz. Ben de yukarıda yaklaşık dört kilometre uzaklıkta Çınarlı köyündenim.
E, fakat şöyle bir durumumuz var. E, yapımı iki bin yirmi bir yılında başlayan e, Suçıktı Göleti'ne yaklaşık sekiz kilometre uzaklıktayız ve Suçıktı Göleti'nden Keçeler Havzası'ndaki arazileri sulamak için e, yine bir e, kapalı devre su sistemi getiriyorlar. Bu da arazimizin başından geçiyor. Tarlamıza giden kadastral yolumuz burası, gördüğünüz gibi. Binek aracımızla biz çok rahat gelebiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz borular, e, arazinin içinde de bahsetmiş olduğum e, su boruları, D S İ'nin bir projesi. Suçıktı ve Koçbayır arasında yapılacak olan sulama göletinden e, arazimizin yaklaşık e, sekiz yüz dokuz yüz metre ilerisinden geçecek e, bir boru hattı için döşenecek borular. Onları da size göstermek istedim sevgili dostlarım. Unuttuğum ee, bazı şeyler açıklama kısmında detaylı bir şekilde yazıyor olacak. Fiyat bilgisi, telefon numaralarımız, her şey orada yazıyor olacak. Daha fazlası sekmesine tıkladığınızda bunların hepsini görüyor olacaksınız. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi drone ile baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle.